Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burası ördeklerimizin kümesi. Diyeceksiniz ki ne kadar kötü bir kümes. Evet, doğru. Malzememiz olmadığı için onlara böyle kasalardan bir kümes yaptık. Şu anda bağırıyorlar çıkartın beni diye. Kümesimizi göstereyim. Kasaları bu şekilde bağladık iple. Bu şekilde bağladık. Onlara kümes yaptık. Şimdi şöyle göstereyim. Ördeklerimiz orada görünüyor zaten. Açacağım onları. Kapı olarak nasıl yaptık? Şöyle çekeyim bunu. Şu ortadaki kasayı iple bağladık. Şuradan şöyle sökeyim. Böyle açıyoruz. Bunu söktüm. Sonra şuradan da bir tane köpek saldırısına uğramıştı bizim ördeğimizin bir tanesi, yaralandı. Artık hiç yanında durmadığımız zaman yalnız bırakmıyoruz. Taşı böyle alayım. Basamak yapıyoruz taşla. Kümeslerine çıksınlar diye. Altında da gördüğünüz gibi. Şimdi açacağım onları. Çıkarken nasıl mutlu oluyorlar. Hemen bir, iki, üç. Hemen hemen kanatlarını böyle yapıyorlar. Hemen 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 bu şekilde yapıyorlar kanatlarını. Çünkü içerisi dar olduğu için sıkılıyorlar. İmkanlarımız el vermediği için onlara güzel bir kümes yapamadık. Hemen bahçeye koşuyorlar. Şöyle göstereyim nasıl koştuklarını. Tatlı tatlı gidiyorlar. Normalde oraya biz sürekli su koyuyorduk. Şu anda koymadım. Artık başka bir misafirimiz daha var. Sabah göstermiştim, bir kuşumuz var artık. Oğlum. Hemen oğluma bakayım. Çünkü hah, geliyor. Ah, benim yakışıklı oğlum da geliyor. Daha kahvaltısını etmedi benim yakışıklı oğlum. Ördekleri çok seviyor. Zaten o istedi diye ördeklerimizi aldık. Her gün onları yakalayıp seviyor. Yani eşim benim anaokulu öğretmenliği mezunu ancak atanamadı. Çocuklara bir evcil hayvanla büyümesi çok faydalı, fayda sağlıyormuş. Paylaşmayı öğrenmesi açısından, sorumluluk alması açısından. Eşim bir evcil hayvan alalım dedi. Köpek istedi. Ben de evin içinde köpek bakamayacağımı söyledim. Sonra kedi dedi. Kediyi de dedim evin içinde bakamam. Yani kapının önünde bakarım. Tüy döker. Çocuk onunla Tüylerini yutar yani aşırı neşir oldukça. Sonra kuş alalım dedik. Cennet papağanı alalım dedik. Tavşan alalım dedik. Hamster alalım dedik. Ama oğlumuz ördek isterim dedi. Biz de ördek aldık. En doğru seçim de bu oldu zaten. Evin içinde bakmıyoruz. Hiçbir şekilde mikrop bulaşmıyor. Zaten ördekler çok temiz hayvanlar. Sürekli yıkanıyorlar. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani çocuğumuza hiçbir şekilde hastalık bulaştırma şansı vesaire hiçbir şey yok yani. Ah, kediye gitti oğlum. Oradan kediyi kovdu. Canım oğlum. Yakışıklı oğlum. Birazdan Alpdemir'in kahvaltısını getireceğim. Dışarıda besleyeceğim Alpdemir'i. Çünkü Alpdemir evin içine girmek istemiyor. Sürekli bir şeyleri alıyor, atıyor. Yaramazlık o biçim. Ah canım oğlum, ver. Pislik değil mi annem? Atalım onları çöpe.
Annem.
Çöpe atacağız oğlum. Çöpe atacağım.
Annem.
Çöpe atacağım canımın içi.
Annem.
Tamam, onları da atacağım çöpe. Benim canım oğlum bütün çöpleri yerden alıyor. Çünkü ben ona öyle öğrettim. Akıllı oğlum hayvanları çok seviyor. Onları besliyor. Tek tek ağızlarına besliyor. Ördeklere sürekli ağzına ekmek veriyor.